Selman abi hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Abi e, bugünkü meselemiz çok hassas. Şu yüzden çok hassas. Bizim İslam tarihinde, e, tefekkür tarihinde çok büyük bildiğimiz zatlar var. İşte İmam Buhari Hazretleri gibi, Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi. Bu zatların ve buna benzer zatların e, kendi arasındaki ihtilaf mevzuları ve kendilerine söylediği bir takım sözler. İşte e, İmam şeyin İmam-ı Azam'ın Abdülkadir Geylani tarafından murciye olarak belirtilmesi. Aynı şekilde abi Süfyan-ı Sevri'den rivayet edilen İmam Buhari'nin İmam-ı Azam için imanını tazelemesi gerektiği tarzında bazı ifadeler var. Bu buna benzer ifadeler. Bunu daha da genişletirsek abi çok kısaca e, İmam Rabbani'nin e, Şeyhül Ekber İbn-i Arabi hakkındaki bazı ifadeleri. Yakın tarihe doğru geldikçe yine Said Nursi Hazretleri ve bazı alim arasındaki meseleler, işte Abdülhakim Arvasi Hazretleri gibi. Daha böyle ince şeylere geldikçe yani büyükten küçüğe doğru ya da küçükten büyüğe doğru Müslümanlar arasındaki, alimler arasındaki ihtilafın biz yani hikmetini nasıl anlayabiliriz? Onlara bakışımız nasıl olmalı? E, tabi bu sahabeye kadar götürür. Sizin böyle eserleriniz var ama ben sadece bugün abi alimler arasındaki ihtilaf mevzundan başlarsak e, çok güzel olur. Ne dersiniz? Ne, nasıl düşünürsünüz?
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in. Bu mesele İslam ümmetinin şu anda İslam camiasının maalesef biraz sıkıntılı olduğu bir mevzu. Ben şu ana kadarki hizmet hayatımda öğrendiğim hususlardan biri şu ki, bir kişi veya toplum hakkında adil hüküm verebilmek oldukça zor. Ve bu noktada da maalesef sıkıntılı bir durumdayız. Bundan dolayı dört düstur halinde bu meseleyi dört düstur halinde izah etmeye çalışacağım. İnşallah faydalı olur. Yani genel düsturlar çerçevesinde hususi meselelere kardeşlerimiz bakabilirler. Birinci düstur, bir şahıs değerlendirilirken bu tarihi bir şahıs olabilir, günümüzde yaşayan biri olabilir. Ee, sağlam kaynaklardan onu, ona ulaşmak gerekir. Onun hakkındaki bilgilere ulaşmak gerekir. Ve onun fikirleri öğrenilecekse önce kendi eserlerine bakmak icap eder. Ee, bu noktada bunu bir örnekle açıklamak istiyorum. Altay Cem Meriç Hoca'nın yakın zamanda Ebu Bekir Er-Razi hakkındaki olumsuz bir e, ezberi bozduğuna şahit olduk. Ebu Bekir Er-Razi'nin genelde deist olduğu söylenirdi.
İlahiyat hocalarımızın bu noktada anlatımları söz konusuydu, aktarımları söz konusuydu. Genelde öyle bilinirdi. Ancak e, Altay Cem Meriç Hoca'nın kendisine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yaptığı tahkike göre kendi eserlerinde vahiy kabullendiğine dair, Ebu Bekir Er-Razi'nin vahiy kabullendiğine dair bayağı bir e, nakiller sundu. Peki deistliği nereden geliyor? Şia'dan bir zatla yaptığı bir münazara e, şi, yine Şia kaynaklarından kaynakları tarafından aktarılıyor. Ve bu kaynaklar Ebu Bekir Er-Razi'yi karalamaya çalışıyorlar. E, işin içerisinde karalama niyeti söz konusu, ne deistliği kalıyor, ne cahilliği, ne ahmaklığı. Bundan dolayı Ebu Bekir Er-Razi'nin deist olarak nitelendirilmesi doğru değil. Bu birinci düstur. Yani doğru kaynaklardan kişiye ulaşmak lazım. Bu noktada ikinci bir örnek aktarmak istiyorum. Sen bana aktarmıştın. İmam Rabbani'nin geometri bilimine karşı çıktığına dair bir söylenti söz konusuydu. Ben kaynağına müracaat et, kaynağına bir bak, ondan sonra konuşalım demiştim de sen sağlam bir kaynak ortada görünmüyor. Yaptığın tahkik sonucunda sağlam bir kaynak ortada görünmüyor şeklinde bir ifadede bulunmuştun. Eğer öyle bir şey olsaydı İmam Rabbani muhakkak mektubatında buna dair anlatımlarda bulunurdu. Dolayısıyla önce sağlam kaynaklardan kişiyle ilgili bilgilere ulaşmak lazım. Kendi eserlerinden onun, o şahsın fikirlerini öğrenmek lazım. İkinci düstura gelince bazı şahıslar hakkında lehte ve aleyhte çok keskin şeyler söyleniyor. Çok uç şeyler söyleniyor. Böyle durumlarda eğer o kişi ehli iman ise, ehli iman ise hüsnü zanla davranmak gerekir. Bu noktada ilk örneğim Selahaddin Eyyubi rahmetullahi aleyh. Bu zatın veli, veli nimeti olan Nurettin Zengi'ye karşı bir harekete geçtiği, hareketlilik içerisinde bulunduğu şeklinde anlatımlar söz konusu. Bazı tarihi kaynaklar ise, bazı tarihçiler ise onun Nurettin Zengi'nin vefatına kadar beklediğini ifade etmektedirler ki bizim de tercihimiz bu yönde. Selahaddin Eyyubi gibi bir zatın böyle hareket etmiş olması akla daha yakın görünüyor. Bu noktada Kadir Mısıroğlu ağabeyin hareket tarzını ve ifadelerini tasvip etmediğimizi belirtmek istiyorum. Biz bizler onun veli nimeti olan Nurettin Zengi'nin vefatına kadar Selahaddin Eyyubi'nin beklediği kanaatindeyiz. Diğer bir örnek de Celaleddin Harzemşah hakkında. Onun hakkında hem İslam kahramanı hem de zalim bir kimse olarak nitelendirmeler söz konusu. Bediüzzaman Hazretleri onun İslam kahramanı, hatta başarıları yüzüne karşı söylendiğinde ben bir şey yapmadım, bunları Allahu Teala lütfetti diyecek kadar ihlaslı bir zat olduğunu ve bir ihlas kahramanı olduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla böyle şahıslar hakkında hüsnü zanda bulunmak en iyisidir. Biz de bu noktada kanaatimizi belirtiyoruz. Üçüncü düstura gelince, Ümmetin kabulüne mazhar olmuş bazı zatlar söz konusu. Bu zatların bazen şaz içtihatlarına rastlıyoruz. Özellikle ilk dönem müçtehitleri her türlü rivayeti bir arada göremiyorlardı. Her türlü rivayeti bir arada göremedikleri için bazı şaz içtihatları söz konusuydu. Usul açısından bütün mezheplerin bütün rivayetleri değerlendirdiği bilinmektedir. Ancak bu kurucu müçtehit zamanında değil, zaman içerisinde, süreç içerisinde olmuştur. Kurucu müçtehitlerin göremedikleri rivayetler olabilmiştir. Bir örnek vermek gerekirse İmam Ebu Yusuf'a sen İmam-ı Azam'a şu meselede muhalefet ettin deniyor. O da diyor ki benim üstadım şu rivayeti görmedi. Görseydi benim gibi hükmederdi. Demek ki bu noktada İmam-ı Azam Hazretlerini mazur görmek gerekiyor. Daha somut bir örnek vermek gerekirse Hasan-ı Basri Hazretleri ümmetin kabulüne mazhar olmuş bir zat. Bu zatın Miraç hakkındaki düşüncesi ehl-i sünnetin genel kabulüne aykırı. E, Miraç'ın rüyada gerçekleştiğini ifade ediyor. Aslında rüyada gerçekleştiğine dair Miraç'ın rivayetler, sahih hadisler söz konusu. Miraç bir defa beden ve ruh ile yaşanmıştır Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tarafından. Daha sonra rüyalarında bu tekerrür etmiştir. Peygamberlerin rüyaları vahiy olduğu için, vahiy kapsamında olduğu için e, bu rüyalar da sahihtir. Dolayısıyla Hasan-ı Basri Hazretleri'nin bu rivayetlere ulaştığı, yalnızca bu rivayetlere ulaştığı anlaşılmaktadır. Dolayısıyla bu noktadaki içtihat hatasına mazurdur. Ancak ümmet, yani avam ümmet, avamı ümmet çoğunluğa tabi olmak zorundadır. Burada Hasan-ı Basri söylemişse kabul etmek zorundayız şeklindeki bir e, tutum da yanlıştır. Hasan-ı Basri hata yapmaz e, şeklinde, yani bir çıkarım da yanlıştır. Vay be, Hasan-ı Basri böyle mi konuşmuş, üstünü çizelim şeklinde bir, şeklindeki bir tutum da yanlıştır. Değindiğimiz üzere müçtehit içtihadında hata da etse sevap alır. Yeter ki yet-, e, gerekli gayreti göstermiş olsun. Gelelim dördüncü düsturumuza ve en önemlisine. Ümmetin kabulüne mazhar olmuş iki şahıs arasında ihtilaf olabiliyor bazen. E, bu durumda nasıl davranmak gerekiyor? Ümmetin kabulüne mazhar olmuş bu zatlar arasındaki ihtilaflarda en, e, en insafa sığan tavır şöyle: her iki tarafı da kabul etmek, her iki tarafı da haklılıklarıyla kabul etmek, her iki tarafı da anlayışla kabul etmek. Her iki taraf da bizim değerlerimiz çünkü. Bir Bediüzzaman'la bir Abdülhakim Arvasi bizim değerlerimiz. Veya Mür-, İmam Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin İmam-ı Azam hakkında mürciye demesini, ki mürciye bidat ehli bir oluşum, nasıl anlamalıyız? Mürciye ikiye ayrılır. Mürciyenin bir kısmı bidat ehlidir. Onlar derler ki kişi iman ettikten sonra haramlar ona zarar vermez. Oysa haramlar imanını zayıflatır. Hatta öyle bir dereceye gelir ki imanı yıkılabilir, Allah korusun.
Haramlar zarar verir. Bu noktada mürciye hatalıdır. Ehli sünnet içerisinde kalan mürciye kesimi ise şöyledir. Haramlar elbette ki zarar verir. Haramları, günahları hoş görmeyiz. Ancak günahkarı sahipleniriz. Onu kazanmaya çalışırız. Bu noktada bir örnek aktarmak istiyorum. Allah dostlarından biri bir zatın hırpalandığını görüyor topluluk tarafından. Ne yapmış bu? Niçin hırpalıyorsunuz diyor. Diyorlar ki bu büyük bir günah işlemiş. Diyor, söyle bakalım, bu adam bir kuyuya düşseydi onu üzerine taşla örter miydiniz? Onu oradan çıkarmaya mı çalışırdınız? Yani bu tavrınız kazanıcı bir tavır değil. İmam-ı Azam'ın mürciyeliği de böyle bir mürciyeliktir. Allahu alem. Yani günahkarı kazanmaya yönelik, günahı hoş görmemekle beraber günahkarı sahiplenmeye, kazanmaya yönelik bir mürciye tavrıdır. Bu noktada kendimden bir örnek aktarmak istiyorum. Çalıştığım kurumda namaz kılan bazı açık bayanlar var. Mescide giderken bazen karşılaşıyoruz. Ee, bana Allah kabul etsin diyorlar. Seslerinden tanıyorum. Dönüyorum, abla bana dua eder misin diyorum. Bu tavrım bir mürciye tavrı. Yani o e, açık haliyle, o günahkar haliyle onu kazanmaya çalışma, ona İslamiyet'e karşı bir sempati oluşturmaya çalışma şeklinde bir mürciye tavrı olarak görülebilir. İmam Buhari'nin İmam-ı Azam hakkındaki ifadelerine gelince bu biraz özel değerlendirilmesi gereken bir alan. İmam-ı Azam hakkında e, ehli hadis bir dönem suizana düşmüşlerdir. İmam-ı Azam'ın
Ehli hadis derken abi ne demek istedin?
hadis alimleri, e, hadis alimleri e, bir dönem suizana düşmüşlerdir.
Tamam.
İmam-ı Azam'ın sahih hadis bulunan hususlarda dahi içtihat yaptığına dair bazı anlatımlar söz konusu olmuştur. Bu noktada kara propaganda söz konusudur. Oysa İmam-ı Azam hadis bulunan hususta içtihat yapmıyor. Hadisten farklı hükümler çıkarıyor. Hadisin farklı yönlerini görebilen derinlikte bir zat. Bir örnek aktarmak gerekirse Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam alışverişte kişiler başka kişiler o ortamdan ayrılmadıkça alışverişte muhayyerdirler. Alışverişi iptal edebilirler buyurmakta. İmam-ı Azam burada ortamdan ayrılmayı başka konuya geçme şeklinde değerlendiriyor. Yani konuyu değiştirmede ortamdan ayrılma şeklinde. Bunu da şöyle bir çıkarımla gerçekleştiriyor. Peki bunlar birbirinden ayrılamayacak durumdaysalar, mesela denizde ve bir sandaldaysalar. Demek ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın muradı alışverişi tamamlayıp konuyu değiştirmek. Bunu hadisi inkar etmekle yapmıyor. Hadisten farklı yönleri çıkarmakla, farklı düşünceler ortaya çıkarmakla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın muradının daha farklı olduğunu ifade etmekle yapıyor. Dolayısıyla İmam-ı Azam hakkında böyle söylentiler olmuştur. İmam Abdullah bin Mübarek Hazretleri İmam Evzai'ye, Şam'ın müçtehidi İmam Evzai'ye Ee, İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinin bir risalesini veriyor. Bu risalecikte Numan bin Sabit ismi geçiyor İmam-ı Azam'ın. Bu isimle Evzai onu tanımıyor. İmam Evzai onu tanımıyor. Okuyor, inceliyor ve şunu söylüyor. Ya Abdullah diyor, bu büyük bir e, üstattır, bunun yanından ayrılma. Abdullah bin Mübarek Hazretleri de şunu söylüyor. Bu sürekli eleştirdiğiniz Ebu Hanife'dir. Deyince Evzai hata ettiklerini anlıyor. Onun hakkındaki söylentilerin doğru olmadığını. Bu ilk düsturla da ilgili oldu. Yani bizzat kendi kaynağından <laughs> bir kimseyi öğrenmek, kendi fikirlerini. Ee, İmam Buhari'nin e, İmam Azam hakkında imana davet edildiği ifadesini kullanması, birincisi bak kendisi tekfir, tekfir etmiyor. İmana davet edildi diye edilgen, edilgen bir ifade kullanıyor. İkincisi imana davet eden de belli değil. Dolayısıyla e, İmam Buhari Hazretleri'nin bu noktadaki ehli hadisin e, genel anlamda içerisinde bulunduğu kara propagandanın etkilendiği anlaşılıyor. Ancak tekfirden çekindiği de anlaşılıyor. Bizzat kendisi tekfir ifadesini kullanmıyor. Bunu bir rivayet olarak ifade ediyor. Ve Süfyan-ı Sevri'den aktarıyor. Tekfir eden Süfyan-ı Sevri de değil veya imana davet eden. Ondan da aktarılmış. Yani meşhur bir şahıstan böyle bir ifa, e, aktarımda bulunulmuş. Buradaki anlaşılması doğru, en doğru e, şekilde anlaşılması gereken husus şu. E, İmam Buhari bir beşer olarak İmam-ı Azam Ebu Hanife aleyhindeki e, hadisleri göz ardı ediyor şeklinde kara propagandadan bir miktar etkilenmiştir. Ancak ona yönelik bir tekfiri söz konusu değildir. Dolayısıyla ikisi de başımızın tacıdır. İkisi de makbul zatlardır. Bu tür meseleleri bu şekilde değerlendirmek icap etmektedir.
Eyvallah abi. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.